Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Bir gün o evde, o evin bahçesinde oğlum, kızım, kim bilir belki torunlarım hep birlikte orada buluşursak işte o günden sonra iyimser bir adam olacağım.
Sana çok ihtiyacım var.
Senin baban bizden biri.
Tam olarak kimsiniz? Kötü adamlar mı?
Yok, tabii ki.
O zaman babam sizden değil.
Ya değilmiş bu benim anlamadım.
Ee, nerede para?
Kim almış olabilir ki? Ben nereden bileyim ya?
Birileri nehiri bulmamı istemiyor.
Çok iyi adam, kızını arıyor. Yardımcı olmak istedim.
O senin hiç zannettiğin gibi biri değil.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.